Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta karakter yapma uygulamasını ve oyununu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımın aboneleri aşırı düştü. Gerçekten ya. Yani birkaç gün önce çok hızlı artarken şu an aşırı düşük. Neyse arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz ben burada bir karakter yaptım. Şimdi kullanışını göstereceğim arkadaşlar. Bunu buradan alıp bakın böyle koyabiliyorsunuz. Bu renkleri seçmek için de buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Mesela bakın buraya basıp Steve karakteri yapıyorsunuz. Mesela sizin karşınızda bir Ronaldo yapacağım. Sizin karşınızda Ronaldo yapacağım arkadaşlar. Hiç hilesiz, sıfır hileyle Ronaldo yapacağım karşınızda. Hızlı geçmeyeceğim yoksa güzel görünmez. Nasıl yapıldı? Allah, yanlış yaptım. Bakın şöyle hızlı bir şekilde de düzeltme de var. Şimdi saçlarını da şöyle siyah yapalım. Arkalarını yapmayacağım. Sadece önünü yapacağım bu arada. Şöyle, evet. Şimdi arkadaşlar bu silme işareti, yani yanlış koyduğunuz bir rengi beyaza dönüştürüyor. Ama siz beyaz rengi kullanmak yerine bunu da kullanabilirsiniz. Benim tavsiyem bu. <clears throat> Bu daha kolay. Şöyle kıpkırmızı yapalım. Ronaldo'nun forması kırmızı çünkü yeni formasını yapmıyoruz. Yani Al Nassr'daki formasını yapmıyoruz. Şey formasını yapıyorum. Manchester United. Bu uygulamanın adı bu arada Skin Editor 3D. Arkadaşlar indirmek isteyen olursa <clears throat> altta da ismini yazacağım. Yani videomun açıklamasına da ismini yazacağım. Oradan da girebilirsiniz. Evet arkadaşlar şu anlık şöyle gidiyor. Şöyle bir şöyle yapayım. Şunu da şöyle olmadı gibi. Şöyle yapayım. <clears throat> Bakın şimdi çok iyi olacak.
Sizce nasıl oluyor arkadaşlar? Bence güzel yani ya. Çok kötü değil. Eğer beğenmeyen olursa da bu arada arkadaşlar alta yazabilirsiniz. Yani istediğiniz futbolcuları, Minecraft efsanelerini. Ben burada direkt videoda yapacağım. Bir dakika. Şu şekilde yapayım. Arkadaşlar izlenmelerimiz de bayağı düştü. Yani gerçekten düştü. Ortalama yani short atmadığım için aslında <clears throat> az izleniyor olabiliriz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz shortsları biraz bıraktım. Şöyle girdim. Şimdi bunu full beyaz yapmayacağım. Şurada bir tane boşluk bırakayım. Şu rengi alayım. Ve bitti arkadaşlar. Görüyorsunuz. Cristiano Ronaldo'yu yaptım. Abi bir dakika, bir şey unuttuk arkadaşlar. Ağzı. Evet arkadaşlar, işte Cristiano Ronaldo karşınızda. Sizce nasıl olmuş? Eğer bunu Minecraft'ta aktarmak isterseniz de arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Şimdi şu reklam bitsin, göstereceğim. Şuradan ilk olarak Save to Gallery'e basıp sonra da To Minecraft P'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.